Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arda, nereye gidiyoruz Arda?
MediaMarkt'a gidiyoruz.
Evet, Almanya'dayız arkadaşlar. MediaMarkt'ı gezeceğiz. Burada hemen Türkiye'ye kıyasla elektronik eşyaların fiyatlarını karşılaştıracağız. Bakalım Türkiye'ye oranla fiyatlar nasıl? Bir de yeni yıldan dolayı biraz indirim mevcutmuş. Gezeceğiz, bakacağız nasıl bir yer. Evet arkadaşlar, hemen ilk gelir gelmez yeni çıkan iPhone 16 modeli çıkaramadık.
Böyle çevirebiliyorsun.
Evet. Şöyle arkasını böyle yapmışlar. Çok beğenmedim Melis.
Ben de beğenmedim. Arkası güzel değil.
Bu 16 düz.
Evet. Bu da 16. Bu da 16 Plus.
16. 16 Plus.
Tek farkı bu daha büyük. Max'lar kadar.
Evet. Ama kalınlık herhalde diğerlerinden biraz daha hafif. Kalınlığı daha az.
Evet. Hı hı.
Fiyatlar ne peki hemen?
Bu 970 Euro'dan başlıyor.
970 euro. Hemen
En düşük gigabyte'la. Bunlar 1100 Euro'dan başlıyor. Plus modelleri.
1100. Plus'lar 1100'den başlıyor arkadaşlar.
Bunlar da bu Pro modeli, bu da Pro Max modeli. Bunun farkı da 3 tane kamerası var arkada.
Evet.
Küçük ama.
Hı hı.
Bu da Plus, Pro Max pardon. Bu da büyük modeli, 3 tane kamerası var.
Evet. Bunların fiyatlarını biliyor muyuz?
Bu 1300 euro, bu da 1150 küsur başlıyor.
Evet. Hemen arkadaşlar 37 ile çarpabilirsiniz. Türkiye'ye kıyasla hemen alt fiyatlarını bulup size yazacağız. Oradan kıyas edebilirsiniz. Telefonlar böyle. Devam edelim. Evet, artık telefonda vermiyor.
Telefon içinde oluyordu.
Evet arkadaşlar, hemen şimdi iPhone satışlarında doğal olarak içinde şarj cihazı ve kablosu çıkmıyor.
Sadece kablo veriyor.
Şöyle hemen gösterelim. Şarj kablosunu almak için geliyorsunuz, 25 Euro'ya alabilirsiniz. Yine şöyle adaptörü var mevcut.
Adaptasyonu da alıyorsun.
Yine 25 Euro. Bunlar hepsi orijinal. Apple'ın kendi orijinal ürünleri.
Evet. Bir de kulaklığını da ayrı alıyorsun. Bu da 19 euro.
Kablolu kulaklığı 19 Euro'ya mevcut. Evet, bu kaç inç acaba?
100 zoll.
253 santim.
Tam.
253 santimlik bir televizyon arkadaşlar. Çok böyle büyük, devasa. Şöyle adamı görebiliyorsunuz. Fiyat 2749 Euro. Çok devasa. Şöyle bir yanına geçer misin Melis? Ne kadar büyük olduğunu. Evet, şöyle gösterelim. Devasa bir televizyon. 2750 Euro arkadaşlar.
Ama çok yakıyor bu. F.
Porsche'si olan yakıtını düşünmez. Ben diyor, kullanıyor. Evet arkadaşlar, burada hemen DJI Osmo 5'in fiyatını görüyorsunuz. 380 Euro. Bu da yeni çıktı. Şöyle görüyorsunuz. İçerisinde aparatları da var. Paket halinde bu şekilde satılıyor.
Evet, hemen GoPro serisine geldik arkadaşlar. Malumunuz benim kullandığım GoPro'nun bayağı bir eski modeli, 8 modeli. Şimdi hemen şöyle bir bakalım fiyatlara. Bu 10 255. Hemen yan tarafında 11 var. 11'in düz olanı 250. 10 yalnız 11'den daha pahalı. Çok ilginç. Evet, 10 255 azıcık set olarak olabilir. Sadece kamerası. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ses ve ışık sistemi olan set halinde olanı var. 579. Hemen yan tarafta dönüyorum. 12'nin var 539. Çok ilginç ya. 12 bak mesela 12 539, 11 579. Üst modeli bundan daha pahalı. Aynı set olmasına rağmen hemen 13'e dönüyoruz arkadaşlar. 389 sadece kamerası. 559 olan ise gördüğünüz üzere sadece set halinde olan fiyatı 560 diyebiliriz. 560 euro fiyatı. Bazı modeller son modellere nazaran daha uygun. Onu da anlamış değilim.
K'ma gidiyor.
Evet, şöyle hemen elektrik scooterlar mevcut. Ninebot. Neymiş özelliği Melis? Fiyatı ne kadarmış?
Fiyatı 460.
Fiyatı 469 euro.
20 km gidiyor.
Şarjda 20 kilometre hız, hayır bir de.
Hızlı gidiyor. Bir de 40 kilometre uzaklığı.
Evet, 20 kilometre hız yapabiliyorsun. 40 kilometre mesafeyle de gidebiliyorsunuz. Fiyatı 469 indirimdeymiş arkadaşlar. 549'dan inmiş. Tabi daha yüksek oranında mesela 20 kilometre hızla gidiyor yine.
Bak bu 85.
85 kilometre mesafesi var.
Evet.
Bu mesela 20 var. Bunu Türkiye'de şey yapabiliyorlar. Arttırabiliyorlar.
Tune yapıyorsun, evet.
Evet, açabiliyorsun yani şeyini.
Burada da var ondan.
Evet. Fiyatlar böyle arkadaşlar MediaMarkt'ta. Birçok ürün tabii Türkiye kıyasla biraz daha uyguna bulabilirsiniz.
Işıklar falan da var.
Hemen JBL'in şöyle arkadaşlar, benim kullandığım önceki geldiğimde aldığım kulaklık aynı renk aynı model. Ben o zaman indirimde tek bir ürün kalmıştı. Teşhir ürünüydü. 30 euroya almıştım. Bakın şu an ürün gördüğünüz üzere 41'den 33'e düşmüş. Yani fiyatı görün, 2 yıl önce 35'e aldığım ürün 2 yıl sonra 33 arkadaşlar. Fiyat ne kadar değişmiş görebilirsiniz. Ne kadar değişmiş? Çok fazla değişmemiş. Hemen ürünün siyahını görüyorum. Bakın siyah ürün 46 47. 47 Euro'dan satışta. Ama mavi olan 33'e inmiş. Belki yine bu da benim aldığım gibi bir tane kalmış olabilir diyeceğim ama beyazına bakıyorum. 35. Hemen farklı bir pembe rengi var. Yine 33'ten indirimde bulabilirsiniz arkadaşlar.
Marshall da var.
Evet. JBL'in şöyle ses bombaları var arkadaşlar. 120 Euro'dan fiyatları mevcut. Şöyle Marshall'larım var.
Büyükleri daha uygun.
Marshall'ın 225. JBL'in büyükleri daha uygun, evet. 139 97 mi bu?
97. Bu oluyor herhalde.
Bu 97. Niye? Renkler aynı. İşte bazen böyle şeyler yapabiliyorlar. Yani renk farklılığından dolayı aynı ürün renk farklı, fiyatları değişik olabiliyor. Ben aynısını JBL'in kulaklığında almıştım.
Bu da küçüklere to go.
Evet, daha küçükleri şöyle 45 Euro'ya indirimdeler. Bak mesela bu renk görüyorsunuz 47'de, şu renk 46'da, yine 44'te, böyle değişik fiyatlandırma yapmışlar. Evet, şöyle bakabilirsiniz. Arda, nasıl buldun fiyatları?
Biraz pahalı burada.
Biraz pahalı mı?
Ama
Moralim bozuldu benim. Neye göre pahalı? Türkiye'ye göre mi pahalı? Evet arkadaşlar, bu vermiş olduğumuz fiyatları internette arattığınız zaman mesela Almanya'nın Amazon sitesinde falan daha uygun fiyatları gerçekten bulabiliyorsunuz. Az önce birkaç ürünü arattık çünkü yaklaşık 40-50 euro arasında fiyat fark edebiliyor. Değişik sitelerde daha uygun fiyata bulabilirsiniz. Gerçekten moralim bozuldu. Çünkü 2 yıl öncesinde aldığım ürünü sadece 3 euro zam gelmiş arkadaşlar. Yani Türkiye'de böyle bir şey ne kadar mümkün? Kendiniz hesaplayın. Aldığınız bir ürünü 2 yıl sonrasında sadece 3 TL ya da 10 TL zam geldiğini düşünsenize, hayal etmesi bile gerçekten muhteşem. MediaMarkt'tan çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım başka yerlere gidersek videomuz devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.